Var Allah'ım var. Bize de nin olduysa da Yahulen de yine de bir Mevla'dan oldu da oldum of. Kötü de düşmanlar da geldi de Yahulen yine de bugün bizim avluya doldu da doldum of. Muhannetten ölümlerde geldi de Yahulen de yine de bugün bizim evde oldu da oldum of. Var gidindi muhannet ölüm var git. Neyin kaldı yar burada? Yar burada of of.
Helal!
Çevrivende dağları da çevriven. Suna boylu yerimi su deposunun yanına çevriven. Çevriven o.
Hocayı alın gelin buraya de.
Hocayı da çağırın.
Getiriver.
Şimdi memlekette ozanlar için sorumluluk sorumluluk çıktı. Beyazıt'ta, Aydın'da, Söke'de, İzmir'de yollarımız kesildi. Susun, konuşmayın. Sazlarınızı, saçlarınızı inletmeyin. İnletirseniz de bu Türk memleketini yıkalım dediler. Ama bunlara cevap vermek ve küfür etmek gerekiyordu. Bakalım ne diyor?
Kaç bardak içirdin sen?
Vay üçüncü abi.
<laughs>
Benim ikinci, ikinci ya.
Üçlü la. Doğrudur, ben üç daha benim.
Hey!
Oğlum saymadım üç. Üç tabi. Üçlü abi.
Bölüp kardeşi Kardeşe salanların avradını, yurt için savaşa girip bölenlerin avradını. Bölüp kardeşi kardeşe salanların avradını, yurt için savaşa girip bölenlerin avradını.
Akşam güneş kime vurmuş? Güzellere vurmuş değil mi? <laughs>
Onlar ne isterler bizden, kuşkumuz yok hürriyetimizden. Türk'ü Türk'ten, Kürdü Kürt'ten bölenlerin avradını. Onlar ne isterler bizden, kuşkumuz yok hürriyetimizden. Türk'ü Türk'ten, Kürdü Kürt'ten bölenlerin avradını. Tutup Mao'nun izini, satıp Leli'nin sazını, Nazım'ın telsiz sazını, çalanların avradını. Tutup Mao'nun izini, satıp Leli'nin sözünü, Nazım'ın telsiz sazını, çalanların avradını.
Yaşadayım.
Tutup Mao'nun izini, satıp Leli'nin sözünü, Nazım'ın telsiz sazını, çalanların avradını.
Helal!
Dayı bir de Ümmü'nün şeyini söylerdi galiba.
Ha.
Ümmü'yü düşürdünüz çaya.
Ha.
Yarasın, yarasın, yarasın.
Kayasından
Yarasın!
En kötü günü, en kötü gününüz böyle olsun.
Yarasın kameracı.
Evet.
En kötü gününüz
<laughs>
Ahmet abi senin de şerefine.
olasın evet. Şerefine.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Benim daha üçüncü bardak bu. Bu üçüncü. <laughs>
Zaten öyle oluyor. <laughs>
İkinci ikinci.
Bu ikiden sonra Sami'ye bıraktı.
Otlanalım abi.
Otlanalım, otlanalım.
<laughs> Otlanalım abi.
Sen de bileceksin. Ha. Ha sen de bileceksin ya Allah Allah. Ağzını açıp durma ya Allah Allah. Hani bana hani bana diyorlar.
Al sana al sana.
<laughs>
Akbayası çayları da o hikayesinden bir anladı verdi.
Evet. Aldıralım.
Şimdi
Yaklaştım Ahmet abi.
Mart Nisan aylarında bizim yaylaya çıkarlar dağa. İki kardeş çıkıyorlar. Emmoğlu, emmi kızı. Kızın oğlan birbirine aşığıymış. Kız diyor ki, bugün diyor babam gel pazara gitti, annem gel. Evde kimse yok, emmoğlu kaçam diyor. Emmi kızı diyor, gök güldü, gürüldüyor, şimşekler çakıyor. Allah muhafaza, ayağımıza gelmedik taş olmaz, başımıza gelmedik iş olmaz. Başka gün gidem, yağmur yağıyor diyor. Ya sırası bugün diyor şey, kız.
Kız.
Gün bugün.
Gün bugün diyor ümmü, ille kaçam diyor. Oğlan kıramıyor, hadi kaçam diyor, el ele tutuşuyor bunlar tabi. Nehire varıyorlar, çay devriliyor böyle Nisan aylarında yağmur. Sel devriliyor. Böyle üç tane taş varmış. Kafaları gözüküyor gözükmüyor gibi selin içinde. Oğlan üç taştan hopluyor geçiyor çayın öbür tarafına. Emmimin kızı diyor bak taşlara denk bas Allah aşkına. İşte o taşa bas, o taşa bas. Geç bu yana diyor. Oğlan öbür tarafa geçiyor. Kız birinci taştan ikinci taşa hopluyor. Üçüncü taşta güldürt çayın
Kayıyor.
Suya gidiyor.
içine gidiyor abi. Tabi sel devrilirmiş çayın içinden. Ümmü bir dalarmış, bir çıkalar, çıkarmış filan derken oğlan tabi si diyor. Kız kayboluyor. Nehrin içine kayboluyor. Bakalım oğlan ne diyor?
Allah abi şöyle biz de abi böyle böyle geliriz.
Alacağım şimdi böyle başlasın alacağım.
Şarkı bizim şey yaparken. O gene duyuluyor yani.
İbrahim abi hadi.
Ama
Kadın ümmümde çayında dönen yerlerine de ay ümmüm gözlerim daldı. Daldı da daldım o. Kadın ümmümde süt dallarında da oyalı yazmaların kaldı. Kaldı da kaldım o. Kadın ümmüm öldüm deme sakın. Sen öldüysen ben de bittim. Ben de bittim of.
Evet.
Tabii kız tarafı şikayetçi oluyor. Jandarma geliyor, oğlanın eline bıkayı vuruyorlar. Haydi oğlum adliyeye. Oğlan ne diyor bakalım. Kadın ümmümden annen baban da şikayetçi oldu. Bugün adliyede döküldük de döküldük o.
Nasıl olur oğlum ha? Nasıl olur lan?
Hakim oturmuş karşımıza da idamlıktan yararlanıyorsun dedi.
Ya.
Kadın ümmüm dedin o. Kalındı benim kanadı kırık, boynu bükük, yedi sülalemin
İbrahim yandan da.
Çevirdim.
o. O. Kadın ümmüm o. Oğlan bilmiyor tabii, kız ölmüş gitmiş. Ne yerde boğulmuş ölmüş. Oğlan cezaevinde alıyor sazı. Aynen bu şarkıyı türküyü söylüyor. Cezaevinde de o cezaya giren hakimin evi yakınımış cezaevine. Oradan hakimin hanımı duyuyor. Hakim bey diyor, kalk diyor, bir yaralı bir vatandaş var. Cezaevinde barın barın bağırıyor, dinle şunu bir diyor. Oğlan vuruyor işte. Sayın savcı beylerim, sayın hakim beylerim, hiç günahım suçum yok. Kız beni zorla götürdüyse de kız Allah'ın rahmetine kavuştu ama benim suçum ne de beni burada tutuyorsunuz diye. Oğlan barın barın bağırıyor.
Ertesi gün mahkemeye giriyorlar. Türk Ceza Kanunu'nun diyor dört yüz seksen birinci bendinin B fıkrasına göre işte kızı kaçıran oğlan beraat diyor. Oğlan mahkemeden kurtulup çıkıyor. Aşağıdan sivariler yürüdü. Üstümüzü al yeşil duman bürüdü. Üstümüzü al yeşil duman bürüdü. Aha da ben gidiyorum aman gelemem gayrı. Al boyalı gelinlere saramam gayrı.
Deve kuşu yumurtası da pişiyor bu arada. Yanında. Promosyon. <laughs> Elma soy oğlum diyoruz. Elma soy. <laughs> Bunda oynanmaz ya.
İngilizdir tabancamın demiri.
Onu ya tabii.
Hadi gel be.
Uşak'ta valisinden aldık aman emiri. Uşak'ta valisinden aldık aman emiri. Aha da ben gidiyorum aman gelemem gayrı. Al boyalı gelinlere saramam gayrı. Ardıştandır kuyuların kovası.
Suya bile koy vermiyor aman cavur annesi. Suya bile koy vermiyor aman cavur annesi. Ada ben gidiyorum aman gelemem gayrı. Al bu yalı gelinlere saramam gayrı.
Helal helal.
Oyun havalı bir şey olsun gari kaç lira Hadi kaç lira galibi.
Hani bunun donu Elinde hıyar, çakı ile soyar. Elinde hıyar, çakı ile soyar. Bir şey bilmedik çocuğun göbeğine dayar. Kırarım da kırarım, fındık fıstık kırarım. Saatte beşten sonra bunları size sorarım. Dedik düdük dedik, ben size mi söyledik? Bir güzelin uğruna sokakları yedik.
Hey! Hey!
Yaşa pompacı!
<laughs>
Helal!
Hele!
Var mı üstüne?
Yürü gari yürü! Elinden acak, kim kime vuracak? Elinden acak, Kim kime vuracak? O güzel bacakları kimler kandıracak?
Pompa!
Kırarım da kırarım, fındık fıstık kırarım. Saatler beşten sonra bunları size sorarım. Edik müdür dedik, ben size ne söyledik? Bir güzelin uğruna euroları yedik. Yedik.
Marklar ne oldu marklar?
Hadi koçum.
Ve, ve, ve.
Hadi.
Ver coşkuyu ver.
Allah Allah.
Koy kendini kasma. Elinde hunu çıkar kızım donu. Elinde hunu çıkar kızım donu. Saat beşten sonra yine yiyeceksin bunu. Dedik, dedik, dedik. Mustafa ne söyledik? Bir güzelin uğruna koca markları yedik. Bir güzelin uğruna euroları yedik.
Arkadaş çok takılma, alma o şey.
Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatın kurusun, bakarım güzellere. Of of! Diyarbakır burma burma, yar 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 aman. Yaz gelince öter durna leylim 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 aman. Aynam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatın korusun, bakarım güzellere.
Hadi koçum. Hı.
Ha! Gel be! Var be! Var be!
Var usta.
Var üstüne! Ha!
Teşekkür ettik arkadaşlar.
Elinize ağzınıza sağlık.
Vay ya. Size sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Gerçekten güzel oynuyorsunuz ha. Vallahi makastan kırpma gibi.